Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün YouTube'a ağırlık vermeyi artık kafaya koydum. Ne yapacağız YouTube'da? DLive ve Twitch'te yaptığımız canlı yayınlardan alınan kesitler ve ekran kartının maçlarda aldığı ara ara 7 saniye kesitleri derledim abi. Yani güzel şeyler var. Çok abi biz bunları normalde de yapıyoruz zaten dediğiniz şeyler var. Olsun. Yavaş yavaş güzel içerikler çıkana kadar bu tür şeyleri silah kastım videolardan güzel şeyler çıkanları derledim abi, koydum. Seviliyorsunuz. Videoyu uzatmak istemiyorum. Toplamda kaç tane video var? 108 tane videoya kadar düşürdüm. Bu düşürülmüş hali. İdare edelim. Yapacak bir şey yok. 20 dakikalık videoyu ben de olsam ben de izlemem. İnceden videomuzu şöyle bir hazırlayalım. Tak diye açalım. Büyütelim. Ne yapalım şimdi? Ekrana verelim. Ayrıca şunu da söyleyeyim dostlar. Hiç de sevmiyorum ama kanala abone olmayı, Twitch veya DLive kullanıyorsunuz, DLive'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu yaşlı kurta destek bekliyorum dostlar. Bekliyorum bak. Adamsınız. Tamam. Hadi bakalım. Hoppala.
Burada biri var.
İki tane down var. Birini indirdim.
Birini solunuza.
İkisi de indi.
Team wipe. Sol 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 sol.
Sağda.
Sol.
Teşekkür ederim.
Selçuk'a göre sol. Pompalısı var şerefsizin ya.
Tamam. Team wipe. Oh.
Loadout çağıralım mı?
Adam burada, adam burada. Team wipe. İki kişi arkadaşını kaldırıyormuş. Arif'in kanser olduğu yer.
Bomba attı ya.
Ay! Ay!
Orada biri arkadan vurdu sanki.
Silah kasmanın artıları bu arada. Tabanca. Deagle kastım. Revolve kasacağım. Bu da Deagle'ın kasılmamış hali. Deagle'ı fullledim ben. Perklerine kadar fullledim.
Deagle çiftleyince efsane oluyormuş bu arada.
Götünü sıkarım senin.
<laughs>
Kanka burada burada. Öldü. Burada burada.
Burada burada burada.
Nerede?
Bak kanka burada.
Gördüm.
Öldü kanka. Nerede adam?
Arkaya kaçtı.
İndirdim. Oğlum bu
Silah kasarken kalkan almanızı öneriyorum.
Ne oldu lan? Köpek. Şimdi öldü.
Kalkanla adamın şarjını bitirdikten sonra silah çıkartıp tak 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 indirebilirsiniz yani hiç affetmek yok.
Öldü kanka.
Hop sana bir finisher.
Düşürdüm.
Team
Ben de yok. Şeyi aktif edelim. Buradaymış burada.
Efsane vuruyor bu arada Deagle. Barrel'ı uzatıp geri tepmeyi azaltabilirsiniz.
Ha, sola girin. Gel, ne oldu? Kapanın lan ayaklarıma. Ayaklarıma kapanın gel. Ayağıma kapanın. İt. Ne oldu? İkiniz de ha? Oh işte bu kadar. İşte
İşte bu kadar. Bunu niye koyduysam?
şu sniper işini çözeceğim. <laughs>
Arkadan da kamyonla geliyor bu arkadaş.
Beni mi ezeceksin lan? Beni mi ezeceksin? Beni mi ezeceksin?
Bazı videoların sesi fazlaymış bu arada. İlk kastım makinalı bu.
O da düştü. Bu kadar oğlum.
Hayret sekmiyor da biliyor musunuz mu yani bak.
Düşürdüm. İkisini düşürdüm.
Arkadaş. Solo fight'larda kesinlikle makinalı çok şart kalıyor ya.
Çabuk gelin buraya. Çabuk gelin buraya. Canı yok, canı yok.
Hani bir takıma karşı kalacaksınız.
Piç.
<laughs> Hayda. Selamünaleyküm. Keleşi hiç beğenmedim bu oyunda. Aslında çok güzel damage'i falan var ama ya ben beceremiyorum yani, olabilir. Kasmayı yarım bıraktım bu silahı. Eğer kasan dostlar varsa hani önerileri bekliyorum yani.
Bitmemiş. Birini aldım.
Bak bir O çiziyor her zaman. Yani
Kaldırıyor, düşürdüm. İkisini de aldım. İkisi de bitti. İkisi de bitti abi.
Karşımızdalar bu arada. Haberin.
Biri daha düştü. Çok geber. Koş koş koş.
işte bu kadar.
Adam işte bu kadar. Bunu geçmeyin. Burayı bitir.
Şunlar bizi kanser etmişti.
Hayırdır? Hayırdır? Topla topla burayı topla.
<laughs> Ölümden kaçamazsın.
Abiler.
Burada peşimden koşuyordu. Merdivene mayın bırakmıştım. Atladım pencerede, arkamdan öldü sandım.
Oo. Temizledik burayı bombalar.
<laughs> Adamın aklı çıkmıştır ya. SKS'yi de fullledim.
Vay!
Kesinlikle öneriyorum bu arada arkadaşlar. Efsane silah.
Aha ben aldım. Dikkat et.
Burada daha kasarken dürbünler açılmadan holoyla oynuyorum.
Ha ne oldu? Var ya. Gel kardeşim gel.
<laughs> İnce ince dokunuşlar.
Bir kere geldi bizim çatıya atladı. 3 şahıs oynanmıyor derken
Ne olduğunu anlamamışım bu arada.
düştü düştü.
Düştü.
Evet, tak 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 tak. Direkt.
Hoş geldin, çok sağ ol takip ettiğin için. Teşekkür ederim kardeşim.
Adamsın.
Adamsın.
<laughs>
Murat, takip ettiğin için çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Şuraya efsane ya. Şu olay çok kötü bu arada.
İyiyim, sen nasılsın? Takılma.
Dostlar yayınları takip etmeyi unutmayın. Live ve Twitch'te.
Oh, havada düşürdük.
Şimdi YouTube'a da el atıyoruz. Benimle beraber oynayarak bu derlemelerde bulunabilirsiniz.
Hadi köyüne.
Seviliyorsunuz.
Ölmeden yetişemedim. Ey yavrum be.
Arkada gene mayın bıraktım.
Havaya uçuruyoruz be. Oh, o da öldü.
<laughs> Çünkü bu durumlarda her zaman helikopter kovalanır abi. İlla sıkarlar yani. Abi SKS ya. Tak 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 tak. Bak şimdi. <laughs>
Nerede? Ne oldu lan?
Hop.
Oh, işte böyle yersin.
3 at. Biraz bekle. 3 at. Biraz bekle.
Ay!
<laughs> Hayırdır lan. Hadi köyüne.
Ne anan? Takip ettiği için çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Şu çatı çok güzel ya. Görüşü çok fena. Ama çok açıktasın işte.
Ne oldu lan, paraları bırakamadım mı?
<laughs>
Kıçımızı başımızı yemin ederim çıkarmaya geldim.
Şu mayını seviyorum ya.
Dollar. Sen istiyor dollar.
Overtime'da ben bunu korumak istiyorum.
Verecek 100
Adamı gördüm.
Anıl'a bak.
Kalkanı yok, düştü. Bitirdim.
Daha ilk kasarken.
Avuç.
Orada bitti. Birini bitirdim. İkincisini bitirdim.
Bitti.
Team wipe demedi. Ben niye uzattım?
<laughs> Ben niye uzatıyorum ya?
Kalkanı yok, düştü.
Demedi.
Arkadaşı tam yolda.
Bura çok kötüydü ya.
Birini düşürdü.
Birincilik kaçtı.
Ana.
G'ye bastım.
Biri ayakta burada. Solda, hemen solda. Sekmiyor oğlum ya.
Sekmiyor ya.
Bu nasıl ağır Bak direkt down.
Hiç affetmiyor ya şu makinalı.
Gördün mü?
Şu keleşi elde tutamıyorsun ya. Bende bir hata var muhtemelen de. Şu keleşi de ayarlamak lazım.
Smoke'çum yokmuş lan. Yani sabit yok.
Arkadan pandanın sesi geliyor.
Kaçıyorlar bazı. Oyun pause. Baltakan'ı geri alacağız. Çaykant'ta herhangi bir... Ben de çöktüm. Onlar da çöktü. Ben 1000 çöktüysem onlar 2000 çöktü. Ki öyle gözüküyor zaten. 1300 1800. Yani dikkat etseydin.
Oy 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 oy.
Vallahi bir yolu yetişecek onlara ya.
SKS kasıldıktan sonra bu arada. Hop. Bak boku çıktı. <laughs>
Arkalama ya lütfen.
Abicim söylüyorum ama. İkisini de aldım.
Tamam, diğer iki kişiyi de çatıda aldım. Atladı tam üstüne. Kalkanı yok. Onu aldım ben, öldü o.
Sürünüyor, uçağın içine giriyor.
Evet biliyorum, gördüm. Arkadaşı var. Tamam.
Refleks.
Kalkanı yok, düşürdüm. Öldü.
M13 ya. M13'e bayılıyorum bu arada. Hop. Abi görür görmez adama sümük gibi yapışıyoruz ya.
Çatıda. Kalkanı yok, düşürdüm.
Deagle kesinlikle kasın, hatta fullleyin yani.
Oğlum sen miydin o? Adam bu evde.
Ben fullledim.
Düşürdüm.
Efsane oldu Deagle. Affetmiyor, affetmiyor.
Daha indirdim.
Şurası da acayip karışık.
Uy.
Uy. <laughs>
Ben o evi rushlayacağım.
Burada.
Moruk birini düşürdüm ve peşine yattım. Bir daha da. İkisi adam.
Biri burada burada burada. Ay ananın gözü be.
O da tam. Tamam, bitti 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 bitti.
Arka arka geldi.
Arka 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 arka.
O adamı da vurmuştum bu arada.
Sana doğru koşuyor. Sağ sağ sağ. Göremiyorum adamı şu an.
Öldü o.
Kalbinden vurdum be. Hiç affetmedim.
Bir down. Aa, birini ben bitirdim, biri beni bitirdi.
Tamam, ben bitirdim o seni bitireni.
Bekle.
Şu çok fena ya. Bak şimdi. Ulan.
Yaktım adamı. <laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Burada.
Evet dostlar. Bu kadar. Bu videolarda bulunabilmek için beni Twitch ve DLive'dan takip edip oyunlarıma katılabilirsiniz. Yaş, cart, curt hiç fark etmiyor. Adam olmanız yeterli. Seviliyorsanız kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.